Arabik artık ameliyat oldu. Maymun. Ay, ben seni yavrum. Okey, bana ne? Git.
Evet, yavaşça bırak bakalım.
Ay, tamam kız.
Evet, tamamen bırak bakalım.
Ben erkek.
Evet, harika. Başka denemek isteyen? Hemen alalım.
Böcek de gelsin mi?
Evet, yavaşça bırakalım.
Ben de yaptım.
Harika. Sıkıca. Evet, değerimiz kaç oldu?
65. Böcek geldi. Hemen bırakayım.
Evet, harika. Başka bir denesin. Evet.
Hocam böcek deniyor. Arabik deniyor.
Harika. Başka?
Ben senin mama.
Evet, bayağı düştü. Daha sıkı tutmaya çalış. Evet. Serbestçe bırak yavaşça. Evet, harikasınız. Aferin size. Aferin, aferin, aferin. Aferin. Aferin.
Ben korkuyorum.
Aferin, harikasınız çocuklar.
Ama vermediniz.
Burada.